Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle ne yapıyoruz bugün? Korona kal. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bağıramayacağım çünkü yani saat beş, tam beş şu an. Herkes yattığı için ben de fazla ses çıkartamıyorum. Bu arada texture pack kullanıyorum. Çok güzel değil mi? Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya böyle bir yerde başladım. Böyle bir yerde başlamamın sebebi nedir? Buraya ev yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi burayı dizmeye başlayalım biz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Söyledim bilmiyorum. Hatırlarsanız dünkü videoda e, Ulaş'ta bir oyun oynamıştık. Yakalamaç oyunu falan. Ve bana hediye olarak bunları verdi. Bu itemları verdi gördüğünüz gibi. M V I P itemleri verdi. Çok teşekkür ediyorum yani buradan da. Şimdi arkadaşlar ben burayı genişleteceğim. Evimi buraya taşıyacağım. İnşallah düşmezsem. Düşersem G G olurum. Ciddiyim, G G olurum. Yani biraz risk, riskli. İnşallah düşmem de. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bayağı güzel şeyler yaptık sunucumda. Yani bayağı şeyler var. Gelebilirsiniz. Bu arada e, sunucumda, e, Discord sunucumda admin veya rehber almıyorum zaten. A, adminimiz ve e, rehberimiz var. Hop. Bu arada texture pack efsane değil mi? Çok güzel. Baksanıza şunlara. Bunu bir de gündüz görün, çok güzel olur. Çok güzel bence. Hop. Eşyaların silinmesi on saniye var. Tamam. Ben burayı bayağı bir genişleteceğim. Bir dakika. Ben biraz genişleteyim, geleyim. Çünkü biraz uzun sürecek. Hava şu an var, inanın facecam'im olsa gösterirdim size. Hava yeni yeni aydınlanıyor. Ondan biraz bağıramıyorum, enerjik değilim. Daha da uykum var, videoyu çekeceğim. Hemen de yatacağım. At, atacağım yatacağım. Hop. Evimiz bence çok güzel olacak. Yüksekli daha da, daha da mantıklı. Ee, neden yüksekli derseniz de yani en azından kimse claim troll yapamıyor falan. Artık bu gibi dertlerle uğraşmayacağım. Zaten ben bayağı bir toprak kazmıştım. Bu arada bu texture pack diye fazla bilmiyorum. P V P pack de olabilir veya değil de olabilir. Ama cidden çok hoş bir görüntüsü var. Baksanıza şuraya. Şuraya bir bakın. Efsane değil mi? Neyse. Hop. Bu arada Bandicam'i de fullledim. Umarım iyi olmuştur. Hoppala hoppala hoppala. Gördüğünüz gibi genişlettim.
İsterseniz bu oyunun sesini az bir şey kısayım. Tam da ondamış, altıdamış, ona bir çekelim. Bu arada kazma çok hızlı. Burada kullanamıyorum çünkü yerle bir ediyor. O yüzden. Arkadaşlar bu arada John John Craft gelmek üzere. John John Craft'tan önce başka bir seri e, Skyblock araya girebilir. O yönden de biraz sıkıntı. Şimdi buradan da bir genişletelim. Bu arada Brawl Stars videosu gelsin mi? Onu da bir yazın yoruma. Hop. Allah'tan var ya şey yazmıyor. Yani koordinatlarımız falan yazmıyor. Koordinatlarımız yazsa sıkıntı baya büyük. Ben şu blokları da harcayayım geleyim. Yani harcayayım geleyim derken koyayım geleyim. Çünkü baya bir uzun sürecek. Fazla da videoyu da uzatmak istemiyorum. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar geldim ve tamamladım. Şu Texture Pack'in e, sabah versiyonu böyle çok güzel değil mi yani? Şu güneşi boş verin ama şurası çok güzel. Şimdi o zaman şöyle hafiften yaklaşalım ve şunları bir atalım. Çaklat. Tamam, bunlar kalsın. Şimdi kit oyuncu yazalım. Bana bunlar lazım değil. Çünkü bana lazım olan şu altın kürek. Bas bakalım. Hop. İnşallah olur. Hop bastım. Ya oğlum. Hadi bak. Hadi. Tamamdır. Oldu. Artık burası bizim yeni evimiz olacak. Şimdi home evden gidelim, bir eşyalarımızı getirelim. Sonra da bir yemek yiyelim. Oğlum niye böyle oldu ya? Ya bir dakika. Bir dakika ya, ev iki. Pardon. Şöyle şundan kaydetmem o zaman. Bunu ev iki. O, aa, bir dakika ya. Ben bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar ev, evimi buldum. Şu mam mesela mam.
Yani beni evime götürmek için evimden setomemi kaybettim. Götürmem için benden atımı vermiyorum. Hadi vermiyorum atımı. Evi de şura bir de izinsiz gelmiş ev yapmış. Bakalım bir. Hop. Geçelim şöyle. Havuz yapmış o. Gördüğünüz gibi onun yeri. Ama var gökyüzü çok güzel, mükemmel. Bana ver, ver sana veremem elmas. At, atı istiyor, atı ver diyor, sana elmas verim diyor. M S G hmm, Mehmet kaç tane verir? Şimdi alalım. Chest bir. Birkaç tane vereceğim diye yazdım. Şimdi asıl olay burada değil. iki yüz zaman yirmi. yirmi yani e, bir dakika yok ama. Yazma video oldu. Neyse tamam, biz olayımıza dönelim. Şimdi burada bir set home ev yok pardon. Set home. Şimdi bir e, buradan sandık alalım. Home ev yazalım. M S G mo yok. Niye götürmedi? Hayda. Bir dakika. Bir dakika ben geliyorum gene. Evet arkadaşlar, evimi boşalttım. Kırdım, döktüm. Hepsi, her şeyi hallettim. Şimdi evimizi yapmaya geçelim. İlk önce şuradan bir şey alalım. Hop şunu koy. Şuradan az odun alacağım. Şöyle dört tane bir şey yapalım. Ee, sandık. Daha yeni burada Muhammed Sucu diye biri var. Bana diyor ki bana at, bana atını ver sana e, sekiz tane abone, sekiz hesabımdan abone olayım falan dedim. Ben dedim gerek yok dedim. Şimdi bize lazım olan bu. Alalım bunları. Şimdi tam olarak şöyle yapacağım ben evimi.
Şimdi burası dört blok olsun. Geniş olsun yani. Hop şöyle. Biraz sade durdu. Buraya büyü yerini yaparız. Büyü yaparız burada. Hop. Hop. Burayı böyle devam ettireyim. Burayı zaten genişleteceğim ben daha da. Yani böyle kalmaz, merak etmeyin. Şöyle de yapalım. Tamamdır. Evimiz böyle bir şekil oldu. Zaten camları nereye yapacağımı da biliyorum. Ben burayı bir tamamlayayım geleyim. Bu bölüm devam ediyoruz. Şimdi ben şu tavana geçtim. Tavanda zaten ayrı bir yer yapacağım. Hop, bir dakika yanlış oldu. Şurayı da kırayım. Zaten ikinci katı illaki çıkarız biz. Hop hop hop. Saat altı olmak üzere. Ben videoya saat tam beşte başlamıştım. Hatta beş olmak üzereydi. Hop. Hemen bu videoyu çektikten sonra direkt, direkt atacağım. Hiç uğraşmayacağım fazla. Geliyorum ben. İçerisi tamamdır. Şimdi geldim. Şimdi sıra bunlarda. Şunları zaten kıracağım. Video dışı yaparım onlarla. Kırılmıyor şimdi. Hop. Buraya hemen tahta dizeceğim. Tahtadan başka dizmem bence. Yani kuvars olsa kuvarstan yaparım bir de. Evi de. Tahtadan da güzel oluyor zemin. Düşersem de sıkıntı biraz.
Ya Allah, hop. Atladım, tamam. Şöyle gidelim bir. Hop. Şöyle yavaştan da sarmaya başlayalım. Tamamdır burası da. Büyü yerini illa, e, bir dahaki bölüm belki büyü basarız. X P kasarım ben de. Hop. Biraz konuşamıyorum çünkü uykum var. Odaklanamıyorum fazla. Şu an gözlerimi zar zor açık bırakıyorum ya. Dediğim gibi Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayalım. Hop. Bu arada yakında Brawl Stars videosu çekebilirim. Yani takipte kalın. otuz abone olduk bu arada. otuz abone için. Sağ olun. Var olun. Hop. Ya kardeşim şöyle koysana ya. Hop. Uyuz etti. Şu altmış dörtte altmış dörtlük yeter bence buraya. Direkt zaten bu videoyu çekiyorum şu an. Video biter bitmez direkt atacağım. Hiç uğraşmayacağım da. Ee, bir de şey atımızı da yukarı getireceğiz. Onu da unutmayalım. Şimdi sıra, sıra camları nasıl koyacağız? Başka bir F B I. Şimdi şu yandan da aynı bir şekilde gideceğim. Kazma efsane değil mi? M V I P kazması.
Tamamdır. Fazla da gitmeyeceğim çünkü abartılı olmasını da istemiyorum. Hatta şurayı da bir tamamlayalım, ondan sonra da gitmeyeceğim. Şu karşıyı bir büyü odası yaparız. Çünkü büyüye bayağı ihtiyacımız da var. Camımız zaten vardı galiba. Şu ne demir. Bu arada texture pack ciddiyim, hoşuma gidiyor. Tamamdır. Bari şöyle kıralım da. Bu arada bu texture pack'i isterseniz yoruma yazın. Linkini veririm. Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir kişi var. Donsuz Ninja diye. Bu ben değilim yani, haberiniz olsun. Bu benden sonra gelen biri. Sabah oyuna girdiğimde diyorlar ki e, şey vardı, Ulaş abi diyor ki adam kendini dupele, dupledi diyor. Bu arada John lan oğlum ne oluyor ya? Mouse zaten kafayı yedi. Şimdi sandıkları sıra içeri taşımakta. Heh, sandıkları böyle koyarız. Sandık düzenini bir dahaki videoda yaparım artık. Çünkü sandık şu an zaten video bayağı uzun. Uykum da var. O yüzden şimdilik yapmayacağım. Ha, tamamdır bu da. Aa, bunları lazım olacak, kapıyı attım da yani hemen bir şey yapamam. Tamam. Burası da. Bu arada e, evin içi sizde karanlık gözükebilir. Bende aydınlık gözüküyor. Yani siz, bence sizde de aydınlık gözüküyordur. Şu anlık bir aydınlatma yapmayacağım. Kır bunu da. Ver bunu da. Hop, şu kömürleri de bir alalım. Bayağı bir odun kastık geçen, e, geçenlerde. Şimdi de Zeki ile. Hop.
Tamamdır. Tahminimce buradaki her şeyi alabiliriz diye düşünüyorum da sandıklar uçtu lan. Hayır ya. Neyse tamam. Sorun değil. De düşüyordum. Yani illaki bir gün düşeceğiz de. Şöyle biraz geri koyalım şunları. Hop. Çok güzel gözükmüyor mu? Tamamdır burada. At bunları da. Şimdilik sallayacağım böyle. Şunu ver. E, crafting table'ımız yok. Güzel oldu. Ben arkadaşlar artık var ya böyle devam edelim. Ciddiyim, bu texture pack çok hoşuma gitti. Yani böyle texture pack'ten video gelmesini de istiyorsanız bir yoruma belirtin, like atın falan, ben de anlayayım. Ee, tamam şimdi şuradan tamamdır. Burayı görür görmez herkes claim atacak da, yani troll olsun diye atacak da neyse işte.
Sevgi.
Burasında tamamdır. Evet artık bitirelim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada video kaç şey olmuş? yirmi dakika olmuş. yirmi bir dakika olmuş. Görüşürüz. Bay bay. Bu serimizin en uzun bölümüdür. Görüşürüz. Bay bay.